Evet abi şu an sigara dikiyor.
Sigara mı koyuyor? Git git git.
Bakalım sigara gerçekten. Bakalım ona vurabilecek mi?
Sen git git.
Soner.
Bak git git.
Tamam ya, buradan gözüküyor sigara.
Gir gir. Şu kayalığa çık.
Tamam. Ben sevmem onu kayalığa çıkma.
Lan bir şey olmaz, git gir ya.
Oğlum beni vurma ha. Bakalım vurulacak mı?
Görüyor mu?
Görüyor çok rahat.
Beni çek o zaman.
Kerim ha. Beni vurma lan. Aa! Tebrikler. Soner de vuruyor sigarayı. Al.
Bize balon biraz şey ya, çocuk işi. <laughs>
Güvendiğimiz için yani.
Nasılım abi? Ve Alper Akalın balonları ıskalıyor <laughs> gerçekten.